Merhaba değerli takipçilerim. Beni yurt içinden ve yurt dışından izleyen değerli takipçilerim, hepinize merhabalar. <clears throat> iQoption'da gerçek hesapta şu an e, benim bulduğum ve e, Türkiye ve dünyada ilk defa yapılan bir e, zikzak yöntem var. Onun da gerçek hesapta neler yapabileceğimize bakacağız az sonra. Tabii ki ikili opsiyonların riskli sistemler olduğunu her zaman için hatırlatıyorum. Eee Bu kadar çok kazandıran bir sistemde tabii ki riskler var. Buna göre hareket etmenizde fayda var. Demo hizmeti buradan sağlanıyor. Demo hizmeti alabilirsiniz. Pratik hesapta e, işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz on dolara da gerçek hesap açılıyor. Onu söyleyebilirim. Arkadaşlar bu ara kripto paralarda tekrar bir çıkış söz konusu. Şu an Bitcoin üç yüz doksan altı bin lira gözüküyor. Burada bir miktar görüyorsunuz, yirmi iki bin beş yüz lira kadar bir hesabım var. Değişik altcoin'lerden e, burada da bir miktar tutuyorum. Sizler de düşünürseniz burada e, al sat kısmı gerçekten çok kolay. E, tekrar paranıza transfer de oldukça kolay. Bütün gezdiğim yerler arasında düşünürseniz burada bir e, hizmet alıp buradaki fiyatlara bakabilirsiniz diye düşünüyorum. O da Bitlo'nun da aşağıda linki bulunmakta. Bu iQoption'da şu an gerçek hesaptayız ve bu yapacağımız işlem tabii ki bizim yaptığımız bir işlem. Türkiye ve dünyada başka yerlerde şu an için yok ve şu an ikili piyasa neden kapalı gözüküyor onu bir değerlendirmemiz lazım. Bir saniye. Binary pozisyonlar şu an hep kapalı. Niye acaba? Bir daha şöyle bir göz atalım.
Şu an biraz beklettik ama binary seçenekleri açıldı. Herhangi bir yer olabilir. Auto Japon yeni olabilir örneğin. Ee, tabii burayı bir dakikada tutuyoruz arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Bir dakikada tutuyoruz. Şöyle bir buradan da hani biraz daha değişik gözüksün diye belki bir neyse öyle de kalsın peki. Ee, açık ve kapalı, yani e, kırmızılar e, satış, aşağı inişi, yeşiller yukarı çıkışı bize göstermekte. Ee, bir yön kendimize tayin edeceğiz. Şuradan ben biraz yüksek gireceğim ki belki iki bin dolara ulaşabilirim diye. Ee, bir dolarla başlanabilir, beş dolar, üç dolar başlanabilir. Kazandıkça aynı yöne koyuyorum. Herhangi bir indikatöre şuna buna ihtiyacımız yok. Kazandıkça aynı yöne koyuyoruz. Kaybettikçe ters yöne çift katıyla koyuyoruz. Örneğin beş dedik. Şimdi açılmış bir üst tarafa doğru ben tercih ettim. Şu an yani beş dolara e, yukarı yönlü kazanır dedim. Aşağı yönü de seçebilirdim. Kazandığı müddetçe aynı yöne çalışıyorum. Yani aynı yöne beş dolar beş dolar koyuyorum. Tabi limiti siz belirliyorsunuz. Kaybederse ters tarafa aşağı yöne bu sefer tam ters istikamete. Tabi beş dolar koyarsanız bunu al kazan al kazan çok uzun sürebilir. Ben yirmi dolar koyuyorum örneğin bütçeme göre. Mesela bir dolarla başlanırsa dört dolar üç dolar konabilir. Tekrar kaybederse dokuz dolar on dolar koy-, koyulabilir. O sonra yirmi beş otuz dolar koyulabilir. Bir yedi adıma kadar bunu götürüyorum. Genelde geldiğini gördüm. Bunca senedir bunu yapıyorum. Tabii ki yani illaki yedi adımda gelecek diye de bir şey yok ama, e, bakın mesela şimdi ilk adımda bu yukarı yönde kaybedebilir de kazanabilir son anda. Bakalım. Kaybetti. Ters yöne yani aşağı yöne kuralı bozmadan yirmi dolar koydum. Şimdi bir dolar koysaydım bu sefer üç dolar, altı dolar koyabilirdim. dört dolar koyabilirdim. E, katlayarak gidiyor. Tabii katlandıkça risk artıyor. Aynı ebatlarda üç dolar, üç dolar, beş dolar, beş dolar konabilir mi? Veya bir dolar, bir dolar konabilir mi? Konabilir ama iş o zaman yük hamal yüküne dönüyor. Tekrar kaybettiğinizi çıkarmak için üst üste çok seri hep, e, olumlu çıktığınız, e, girdiğiniz yöne doğru, e, yönlerin gelmesi gerekebiliyor. Kazandığını, kaybettiğini de kazanmak için mecbur çift katına doğru gidiyoruz. En az çift katı beş dolara on iki dolar da konabilir, on üç dolar da konabilir. bir dolara dört dolar konabilir. dört dolar kaybetti dokuz konabilir. dokuz kaybetti yirmi dolar konabilir. Kaybetmelerini söylüyor. Eğer kazanırsa ilk adıma tekrar dönüyorum. Mesela beş dolarla ben başlamıştım. Eğer böyle kazanacaksa derken gene kaybettirdi. E, bu sefer sizin gözünüzün önünde iyi de oluyor aslında. E, yönleri unutmadan şimdi bir aşağı bir yukarı koyuyoruz. Onları unutmamak gerekiyor. elli dolarla bu sefer girdim. Şurada trading geçmişimize bakalım. Şimdi bir yukarıda kaybettik. Aşağıda kaybettik. Tekrar yukarı şu an açtık. Ee, aşağı e, açtık. En son elli dolarda tekrar yukarı açtık. Ee, kazanırsa ne yapacağını göstermek açısından önemli. Bunun gelmesini istiyorum. Kaybederse tabii riskler artıyor. Bu sefer aşağı doğru daha büyük bir miktar girmeniz gerekiyor. Önceki zararlarınızı çıkarmak adına. Ee, kazanırsa ilk adımdan kazandığınız yöne doğru devam ediyorsunuz. Ama bu <laughs> bugün işler niye böyle değişik gidiyor hep? Neyse geliyor gibi oldu şu an ve geldi. Kazanmıştı. beş dolar yukarı yön kazanmıştı. Yukarı yöne doğru devam ediyorum. Yani bu yönleri tabii şaşırmamak önemli. Şu an yukarı koymuşuz beş dolarla. Bunu evde bir matematiksel bir çizelge hazırlanıp yapılabilir. Yani mesela bir dolar kaybederse kaç koyarım e, hesaplayıp e, buradaki yüzdesine göre tabii yüzde doksan dört veriyor. dört dolar konabilir. Kaybetti dokuz dolar üçüncü adım. E, dördüncü adım yirmi dolar koymalıyım. Beşinci adım en az altmış yetmiş dolar koymalıyım. Altıncı adım artık yüz yüz elli dolar. Yedinci adımda artık eğer meblağ yeterliyse iki yüz elli dolar belki iki yüz yirmi dolar gibi bir şey koymanız gerekebilir. Böyle bir riski var. Yok demiyorum ama genelde üçüncü, dördüncü adımda alır. Yedinci adıma gittiği çok çok sayılıdır. Onda da şansınız yaver giderse, ben bir kere denemiştim, birkaç kere daha iki saat, üç saat hiç yedinci adıma gitmediği ve kaybetmediği oldu. Ancak bu hep böyle gidecek diye bir kaydı yok. Bakın ilk adımda aldı yine. Aldığı zaman şansınız yaver gidiyor ve ilk adımlarda devam ediyorsunuz. beş dolar, beş dolar. Dediğim gibi bunu bir, dört hesaplamak lazım. bir, dört, dokuz, yirmi, altmış, ne bileyim yüz otuz, iki yüz gibi düşünülebilir bir yedi adımda ayıracağınız para. yedi adımdan birinde bu kırmızılarından veya ma-, e, yeşillerden birini bulabiliyorsunuz, tutabiliyorsunuz, daha doğrusu tutturabiliyorsunuz. E, böyle bir yöntem üzerine kurulu. Bunu bulmuştum yıllar önce, beş altı yıl önce bulmuştum. Birçok kerelerde yaptım. E, beni patlatmadı. E, ancak bir mail gelmişti. Doğru mu yalan mı onu bilmem. Belki merak ediyorsunuz yedinci adımda patlayan oldu mu oluyor mu diye. Benimki patladı abi demişti. Bilmiyorum doğru yalan, belki yaptı belki yapmadı. Onu bilemiyorum. Yalnız bu tip yerlere hani bir on dolarla başlamak da çok bana mantıklı gelmiyor. Çünkü zaten on dolar bir adımda bazen gidebiliyor. Bakın hep ilk, ilk adımlarda şu an alıyor. Şansımız yaver gidiyor. Yani mümkünse en az bir, eğer zikzak metodunu yapacaksanız biraz e, miktarlı girmek gerekiyor ki o şeyi karşılasın. Ama illaki girin demiyorum. Bir yatırım tavsiyesi olarak saymayın. Ben sadece işin özünü vermek adına söylüyorum. Bir eğitim amaçlı yapıyorum. Bulduğum yöntemleri e, sizlerle paylaşıyorum. Hep paylaştım. I Q Option'da da yapar mısın demiş bir yorumda bir arkadaş. Ben de onun için I Q Option'da da şu an yapmaktayım. I Q Option'da da bir yedi sekiz yıl var. yedi sekiz yılım var. Çok zamanım geçti burada. sekiz yıldır ülkemizde bir problem olmadı. Batmadı, kaçmadı, gitmedi. E, dolayısıyla devam ediyorum. Bir problem görmüyorum. E, platformunu en sevdiğim yerlerden bir tanesi burası olduğunu söyleyebilirim. Birçok yerle yatırım yaptım. Şu platformu zaten ödül almış bunun. Şuradaki gördüğünüz grafik ve platform. Kaybetti. Ters tarafa ben yirmi dolar koyuyorum. Yani yukarıda kaybetmiştim, aşağı koydum. Şimdi bu illa beş yirmi dolar diye olacak diye bir şey yok. İnsan elinde kalem hesaplayabilir. bir dolar. Ben bunu kaybettiği zaman kazanıp tekrar kâra geçmek için kaç dolar koymalıyım? dört dolar mı koymalıyım? Yüzde ile hesabı çıkarılabilir. dört dolar kaybetti. dokuz dolar mı? on dolar kurtarıyor mu? Üçüncü adımı. Bütün zararımı çıkarmak için diye e, bu, bu, bu hesaplanabilir diye e, düşünüyorum ben. E, bu şekilde e, yapılabilir. bir, dört, dokuz, yirmi, belki sonra altmış, sonra yüz elli gibi, yüz otuz gibi düşünülebilir. Hesap kitap yapıp yapılabilir. Sabit miktarlarla da tabii ki girilebilir ama o zaman iş oldukça fazla uzar. Bunu ben saatlerce yaptığım oldu. Şu an saatlerce de gösterebilirim. yedi adıma çok nadir geldiğini görürsünüz veya hiç gelmediğini de görebilirsiniz. iki bin dolar yapamadık ama bin dokuz yüz yirmi yedi dolar yaptık. Videonun çok uzun olması için burada kesiyorum. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Dediğim gibi kripto paralara bir göz atmanızda fayda var. Daha geçen hafta on beş bin liraydı burası. yirmi iki bin lira tekrar oldu. Bir anda çıkabiliyor. Ara ara göstereceğim burayı. Belki bir üç ay sonra elli bin, altmış bin, yetmiş bin olabilir. O zaman da göstereceğim. Ee, lütfen takipte kalın. Bitlo'da aşağıda linki bulunmakta. I Q Option'un da demo hizmeti tabi burada var. Bunu alabilirsiniz. Pratik account diye geçer. Herhangi bir size bir zararı dokunmaz.
Sanal bir paradır pratik, şey, pratik hesap. Verilen yöntemleri veya kendiniz yöntem uydurup e, bir şekilde e, deneyebilirsiniz. Param artıyor mu, azalıyor mu diye. Evet, hepinize sevgi saygı sunuyorum. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.